Hocam, çocuğum dersin başında kalemini açıyor. 2 dakika sonra masanın altında Legosunu arıyor. Sonra mutfaktan su almaya gidiyor. Bu tablo size tanıdık geliyor mu? İşte tam bu noktada ailelerin aklına şu soru geliyor. Biz ne yapacağız? Birincisi tanıyı anlamak. Bakın, DEHB tembellik değil. Çocuğunuz istemiyor değil. Beyni biraz farklı çalışıyor. Hani bilgisayarda 20 sekme açarsınız ya, hepsi birden ding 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 diye ses çıkarır. Çocuğunuzun zihni de biraz öyle işliyor. O yüzden önce bunu anlayalım. Etiket yok, suçlama yok, bağırma, kızma yok. İkincisi rutin meselesi. Bu çocuklar rutini sevmez gibi görünüyor ama aslında ona en çok ihtiyaç duyarlar. Yemek saati belli, uyku saati belli, ödev belli, evde küçük bir renkli takvim, stickerlar, yıldızlı panolar mucize yaratır. Çünkü çocuk şunu bilir: ne zaman ne yapacağım belli. Beyni biraz daha sakinleşir, dinginleşir. Üçüncüsü olumlu iletişim. Bir de şu var, hep eleştiri, hep azar, hep bir eksiği düzeltme, hep uyarma ihtiyacı. Çocuğun beyninde zaten sürekli alarm çalıyor. Bir de biz alarm üstüne alarm ekliyoruz. Onun yerine minik başarıları görün. Mesela ödevini 5 dakikada tamamladı, hemen söyleyin. Süpersin, harikasın, devam et. Küçük aferinler büyük motivasyon sağlar. Genelde DEHB'li çocukların hep olumsuz yönlerini görme eğiliminde oluruz. Fakat bu çocukların bir sürü dünya kadar güzel, olumlu özellikleri de vardır. Dördüncüsü enerjiyi yönetmek. Enerjiyi sakın bastırmaya çalışmayın. Bu çocuklar hareket ettikçe toparlanıyor. Spor, ip atlama, bisiklet, koşu, bir spor aktivitesi, evde koltuk minderlerini bile kullanabilirsiniz. Enerjiyi doğru boşaltmazsa odaklanma iyice düşer. Beşincisi okul işbirliği. Öğretmenle mutlaka ama mutlaka iletişimde olun. Ama sadece şikayetleri değil, çocuğun güçlü yanlarını da anlatın. Güzel özelliklerinden de bahsedin. Mesela çok yaratıcıdır, resimde harikadır deyin. Öğretmen sadece sorun değil, potansiyeli de görsün. Çocuğa ön yargılı yaklaşmasın, çocuğu mimlemesin. Altıncısı profesyonel destek. Bazen aileler panikliyor. İlaç mı kullanacağız, psikoloğa mı gideceğiz? Korkmayın. Profesyonel destek bu yolculuğun navigasyonu gibidir. Yanlış yola sapmanızı engeller. Gerekiyorsa hekim ilaç yazar, gerekiyorsa psikolog çocuğun dikkatini toplayacak egzersizler yaparak onu güçlendirir. Siz yalnız değilsiniz.
Evet, sonuç olarak unutmayın. Dehb tanısı çocuğunuzun hayatta başarılı olamayacağı anlamına gelmez. Sadece yol biraz farklı, biraz daha renkli. Sabır, anlayış ve doğru yöntemlerle bu çocuklar hem okulda hem hayatta çok güzel yerlere gelir. Onlara güvenin, yanlarında olun çünkü en güçlü ilaç hala sevgi.